Yukarıdaki sıralı tepkimelere göre X, Y ve Z maddeleri soruluyor. Birinci tepkimede bir kalsiyum tepkimeye girmiştir. Çıkanlarda kalsiyum görünmüyor. O halde X'in yapısında bir tane kalsiyum olmalıdır. Bir tane karbon tepkimeye girmiş, bir tane karbon oluşmuştur. Karbonlar denktir. Üç tane oksijen tepkimeye girmiştir. İki tanesi çıkmıştır. O halde bir tane oksijen X'in yapısında olmalıdır. Dolayısıyla X'in formülü C O olmalıdır. X ile üç tane karbonun tepkimesi, X'i yerine C O yazabiliriz. C O ile üç tane karbon tepkimesinde C O ve Y oluşmuştur. İkinci tepkimede bir tane kalsiyum tepkimeye girmiştir. Ancak çıkanlarda kalsiyum görünmediğinden dolayı Y'nin yapısında bir tane kalsiyum olmalıdır. Bir tane oksijen tepkimeye girmiştir. Bir tane oksijen çıkmıştır. Oksijenler denktir. Üç tane karbon tepkimeye girmiştir. Bir tane oluşmuştur. O halde Y'nin yapısında iki tane karbon olmalıdır. Formülümüz C C ikidir. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz az çok belli oldu. Üçüncü tepkimede Y yani C C iki ile iki H iki O'nun tepkimesinden Z artı C O H iki oluşmuştur. Burada Z'nin formülünü bulacağız. Bir tane kalsiyum tepkimeye girmiş, bir tane kalsiyum oluşmuştur. İki tane karbon tepkimeye girmiştir. Çıkanlarda karbon görünmüyor. O halde Z'nin yapısında iki tane karbon olmalıdır. iki kere iki dört tane hidrojen tepkimeye girmiştir. iki tane görünüyor çıkanlarda. O halde Z'nin yapısında iki tane hidrojen olmalıdır. iki tane oksijen tepkimeye girmiş, iki tane de çıkmıştır. Oksijenler denktir. Z'nin formülü C iki H ikidir. Doğru cevap C seçeneğidir.